sıfır altıdan herkese esenlikler arkadaşlar. Gerek Instagram, gerek Facebook xmax iki yüz elli sayfası, gerekse de YouTube kanalımda yapmış olduğum anket sonucunda kendi rızam da bu yöndeydi. Pirelli Angel Scooter almaya karar verdim. Yazlık lastik olarak motosikletin üstünde gelen Michelin'in City Grip'lerini üç bin iki yüz kilometredeyken bu motoru ikinci el olarak satın aldığımda kışlık lastikleri taktırırken çöpe attırdım. Çünkü gerçekten yani hem yorumlar hem de sürüş hissiyatı olarak iğrenç bir lastikti. O kış soğuğunda bir kilometre mesafede bile belli etti lastikler kendisini. Artık yaz mevsiminin de gelmiş olmasıyla Mayıs ayı itibariyle yazlık bir lastik arayışındaydım. Piyasada güvendiğim iki lastik markası var. Biri Metzeler, diğeri ise Pirelli. Pirelli benim ezelden beri para verip satın aldığım tek yazlık lastik. Metzeler'in daha önce cross lastiklerini kullanmıştım. Bildiğiniz gibi gaz kasa takmıştım. Kanalda videosu var. Onlardan da acayip memnundum ama tabii yol lastiği başka bir olay. Bunun da videolarını falan izledim. Kullanıcı yorumları da olumlu. Lastik henüz yeni bir lastik. Türkiye'ye yeni geliyor. Ama insanların da fikirlerini merak ettim, değer verdim ve anket düzenledim. Bu anketlerde de yüzde yetmişin üzerinde Pirelli oyu çıktı. Yani Metzeler oyu veren arkadaşlar da Metzeler'i sevdikleri için mi yoksa birisi Metzeler alsın da denesin diye mi oy verdiler, o kısmı da bilmiyorum tabi. Onlara da saygılar. Oo, yüz on yapıyor. Çok çılgın. Hop, şuradan sola dönüyoruz.
Lastik işini de çözdük arkadaşlar. Siparişleri verdik. Lastiklerimiz yarın veya öbür gün gelecek. Sonra servis randevusu alacağız. Cumartesi pazar çalışmadığı için sokağa çıkma yasağından dolayı çok ciddi bir yoğunluk varmış. O yüzden mümkün olan en kısa süreye beni yazacaklar. İlk randevuya lastiklerimizi değiştireceğiz. Bu Anlas Winter Grip ikilerle de şimdi kilometreye bakayım. yedi bin üç yüz diyor. yedi bin iki yüz desek dört bin kilometreyi tamamlamışım bile. O nedenle muhtemelen seneye de bir altı bin falan yaparım. on binde artık lastikleri emekli ederiz. Güzel abim, azıcık aşağıda durman lazım. Hemen şeyin dibine durmuşsun, adam seni görmesiyle buraya kaçması zor oluyor. Lastiklerin hava basınçlarına bakayım dedim. Sayfada, yani bu YouTube kanalında tanıtımını yapmış olduğum bir Michelin'in küçük şöyle hava basınç ölçer zımbırtısı vardı. Onunla bir baktım. Normalde yirmi dokuz otuz üç, e, xmax iki yüz ellinin ön ve arka lastik hava basınçları. Abi ön otuz altı, arkada yok pardon, arka otuz altı buçuk, önde otuz iki buçuktu. Çünkü ben hava sıcaklığı eksilerdeyken ve lastik soğukken hava basınçlarını tamamlamıştım. Tabii ki ısınan hava genleşmiş. Yani hava sıcaklığı şimdi on sekiz yirmi dereceyi görünce o bastığımız hava artık bu lastik için fazla olmuş. Siz de muhakkak eğer böyle bir T P M S kullanmıyorsanız, anlık olarak sürekli basınç ölçmüyorsanız lastik hava basınçlarınızı aralıklarla kontrol edin. Çünkü fazla hava basıncı olan lastik ortasından çok çabuk aşınır. Aynı zamanda ciddi bir konforsuzluk da yaratır. Şöyle devam edelim. Hayırlı işler. Şunu da bir dolduralım. Ne kadar abi? Ne kadar alıyorsa şefim.
Normal mi vereyim?
Katkılı ver abi. Dur şunu düzelteyim, daha çok alsın.
Kaç numara? beş numara. Geliyorum şimdi, kolay gelsin. Teşekkür ederim. Puan. Adam yolun ortasına arabayı bırakmış bak. Adam gidemedi. Al şefim. Teşekkür ediyorum, kolay gelsin. Kolpaçino'daki Aydemir Akbaş gibi geziyorum ortada. İnsanlarla tartışmayın evladım diyor.
İnsanlarla sokakta tartışmayın. Alttan alın oğlum, alttan alın.
Böyle dolanıyorum.
Fazla olmadı abi herhalde.
Efendim?
Fazla olmadı herhalde.
Motor alalım mı? Oldu ya.
Allah Allah.
Tabi tabi.
Güzel günlerde.
Eyvallah, sağ olasın. Bakalım. yedi bin üç yüzdeymiş.
Güzel yeniler geliyor şimdi de abi bunlar.
Evet evet. iki bin yirmi birleri geliyor.
Aynen. Güzel günlerde bin abi.
Sağ olasın şefim, teşekkür ederim. Lan tam bir manyak çıktı Rıza bu bak. Ne biçim araba kullanıyor. Yani insanlara bir teşekkür ederim, rica ederim falan. Bunlar çok zor şeyler değiller ya. Şimdi Pirelli'nin Ankara'daki satış noktalarından bir tanesi olan Moto Mekaniğe gidiyorum arkadaşlar. Çankaya'da. Bildiğiniz gibi zaten kışlık lastikleri de yine aynı yerde taktırmıştım. dört bin dört bin beş yüz kilometre kadar da Winter Grip iki kullandım. Bunlar kış lastiği. Gerçekten de beni utandırmıştı. Yani hem Plus hem de iki beklemediğim bir performans sergilemişti. O yüzden İlk bin kilometreyi yine bekleyeceğiz Pirelli ile ilgili ama yani Angel Scooter'ın zaten sınıfında kral olduğunu, herhangi bir yamuğu falsosu olmayacağını düşünüyorum. Ama yaşarsam da işte ıslak zeminde, virajda, sıcakken, soğukken mutlaka bunları da sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar motomekaniğe geldim. Şu anda motor içeride. Lastiklerin sökümü yapılıyor tam lastiğinin. Şöyle göstereyim. Montajı bitince de alıp gideceğiz. Arkadaşlar lastik değişimimiz tamamlandı. Şöyle göstereyim. Pirelli Angel Scooter.
Hocam ben şöyle bırakayım.
Eskiler değil mi ustam?
Aynen.
Teşekkür ederim.
İyi günlerde kullanın.
Eyvallah, sağ olasın, iyi çalışmalar. Kışlık lastiklerimizi de aldık. Yavaş yavaş evimize dönelim. Yazlık lastiklerimizi taktık. Kışlık lastikleri de motorun arkasına yükledim arkadaşlar. Şimdi tekrar yola çıktım. Aferin, sen de orayı kilitle. Ben de gidon yükseltmenin faydasını yaşayayım bari. Tam dönüşlerde sol veya sağ gidon kilit dönüşlerde en azından artık gidon dizime değmiyor. Şimdi lastiklerin ilk birkaç yüz kilometresi üzerindeki bal mumunun yavaşça üstünden sıyrılması bağlamında önemli. O yüzden dikkatli sürüş için önem arz eder. Ani frenlemelerden, ani gazlamalardan, ani yatırmalardan kaçınacağız. Ben de bugün gördüğünüz gibi filemont, yazlık eldiven, yazlık mont, ayakkabıyla dışarı çıktım. Hava çünkü bakalım kaç dereceymiş. yirmi altı derece falan. Evet, yirmi dört derece hava.
Hava böyle kapattı ve rüzgar var. Muhtemelen kaska çarpan dışarıdaki rüzgar sizlere ulaşıyordur arkadaşlar. Bu da bizim şansımız herhalde. Bari yağmur yağmasa, hava oldukça kapattı. Şu an saat on beş on dokuz ve trafik var. Yani bu neyin trafiği, insan anlamakta güçlük çekiyor bu saatte. Pandemi var, birçok yer zaten kapalı. Yani mesaisi olanlar mesaide, işsiz adam da dışarıda değildir bu saatte. Yani adam arabayla gezmiyordur. Böyle saçma sapan bir yoğunluk var. Çözemiyorum yani. Daha önce de lastik değişim videolarında hem Tracer'da hem X-Max'in kışlık lastiğinde aynı şeyi savunmuştum. Bütün lastikler, yani Pirelli'den tutun da piyasadaki Çin malı dandik lastiklere kadar bütün lastikler ilk bin kilometrede güzel bir performans sergiler. Bir lastiğin karakteri ya motorun üstüne takılıp hani fazla kilometre yapmasa bile bir yıl geçtikten sonra veya da eğer benim gibi çok kilometre yapan biri ise de bin kilometre sonra artık yavaş yavaş ortaya çıkar. Kaymadığı yerlerde kaymaya başlar. İşte eskiden sudan geçince iyi ise sudan geçince sapıtmaya başlar. Fren mesafesi uzar vesaire. Bunların hepsini motorunu dinleyen, motoruna hakim olan biniciler gözlemler. Ama iyi lastiklerde böyle şeyler çok çok geç olur. Yani ben dediğim gibi hiç bir performans beklemediğim Anlas Winter Grip Plus ve Anlas Winter Grip iki lastiklerinde kışlık ve dişli lastik olmalarına rağmen asfaltla sınırlarına kadar motorları zorladım ve herhangi bir kayma, herhangi bir fren mesafesinde uzama vesaire kesinlikle yaşamadım. Bir de şöyle bir şey var. Bazı lastikler talihsizdir. Yani o markayla modelle falan alakalı değil de böyle bir şanssızlık olur. O lastik abi asfaltta ne kadar çivi vida var toplar. Bu benim bir Pirelli Rosso'da başıma gelmişti. Rosso Corsa'da. O yüzden umarım bu Angel Scooter'lar bu konuda beni üzmezler. Beni mutsuz etmezler. Çünkü yani bir motorcunun kaza yapmadan yaşayacağı yegane talihsizlik Saçma sapan bir yerde lastiğinin patlaması arkadaşlar. Saatleriniz gidiyor ya. Hani çekici bekliyorsunuz. Ondan sonra çekici geliyor, tamir için bekliyorsunuz. Para veriyorsunuz bir sürü. Umarım bu lastikte böyle şeyler yaşanmaz. Normalde tüm lastiklerime Formula X uyguluyorum. X-Max'i satacağım diye aldığım için X-Max'i uygulamadım. Şimdi biniyorum ama ne kadar bineceğimi de bilmiyorum. Yeni lastiklerini aldım, yazlıkları. Herhalde yine bir bu sezon altı yedi bin kilometre binerim gibime geliyor. Kış lastikleri takılıncaya kadar. O yüzden lastiğin hem performansı hem bahtı ile ilgili bir sürü yorum yapma şansım olacak sizlere. Yani satın alma ve montaj süreçleriyle ilgili söylediğim gibi lastikleri İzmir'den Motolastik'ten aldım. Motomekanik'te montajı yapıldı. Ömürcan ve Can Yiğit abilerin orada. Çetin Usta da var. Lastikler için internet sitesinde yazan paradan bir miktar indirim yaptılar bana. Yani öyle çılgın bir sponsorluk indirimi değil. Yanlış anlaşılma olmasın, onu söyleyeyim. Çünkü yarın öbür gün Pirelli hakkında yorum yapacağım. Vay işte parayla, daha doğrusu ucuza aldığı ya da ne bileyim bedavaya aldığı lastiği övüyor. Olayı yaşanmasın diye baştan bunu söyleyeyim, önünü alayım yani, böyle garip gudubet dedikoduların, söylentilerin öyle bir şey olmadı. Ama sağ olsunlar, mesela montaj konusunda Ömürcan abilerle konuşmuşlar ve montaja para vermedim. Bu güzel bir şey. Çünkü Ömürcan abiler iki yüz elli liraya galiba montaj yapıyorlar. O ücretten kurtulmuş oldum. Bu süper bir jest oldu. Buradan kendilerine teşekkür ediyorum, Köksal abilere. Bakalım, deneyelim, deneyimleyelim. Angel Scooter'dan ben ne kadar memnun kalacağım. Çünkü bu lastik mevzusu biraz da kişisel bir tercihe dönüştü. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.